Yürüyüş, HDP, DBP ve Diyarbakır'daki sivil toplum kuruluşları tarafından organize edildi. Merkez Bağlar ilçesinde bulunan Koşuyolu Parkı'nda bir araya gelen binlerce kişi buradan İstasyon Meydanı'na doğru yürüyüşe geçti. HDP Diyarbakır Milletvekili Nursel Aydoğan, İstasyon Meydanı'nda kalabalığa hitap etti.
Haziran 2015 seçimlerinde iktidara gelemeyen AKP, iktidarını kalıcılaştıramayan AKP, başkanlık sistemini değiştirecek kadar, yeteri kadar milletvekili çıkaramayan AKP, ne yazık ki bu ülkeyi yavaş yavaş bir kaosa, çatışmalı ortama, bir savaşa sürüklüyor. 24 Temmuz 2015 tarihinden beri, yaklaşık 2 ay 5 günden beri değerli arkadaşlar, bu ülkede 100'e yakın sivil yurttaş katledildi.